Değerli hemşerilerim, tabii böyle bir konuşma beklemiyordum ama sürpriz bir şey oldu. Öncelikle böylesine güzide bir topluluğu burada toplamayı başaran Ankara Bolulular Platformu'nun artık başkanı diyebiliriz herhalde, Mustafa Aydınalp Beyefendi'ye ve ekibine diyeceğim. Çünkü çok kalabalık bir ekibi var. Yaklaşık 50 kişilik bir çalışkan ekibi var. Beni de ziyaret ettiler. Hepsine gerçekten teşekkür ediyorum. Ben Ankara'da büyüdüm. Gerede'de doğdum ama hep çocukluğum, gençliğim Ankara'da geçti. Ama Ankara'da sizler biliyorsunuz, Geredeliler genelde siteler bölgesinde yaşar. Benim de çocukluğum orada geçti. Daha sonra uzman olduktan sonra, epey sonra Bolu'da çalıştım. 3 yıl kadar Bolu Devlet Hastanesi'nde ortopedi doktoru olarak çalıştım. Ağırlıklı olarak Geredeli hemşehrilerimi tanırken daha sonra Boluların bütünüyle de Bolu'da kaynaşmış oldum. Ve yaklaşık 2 hafta kadar önce de platform üyeleri, değerli üyeleri beni ziyaret ettiler. Çok memnun oldum. Bugün burada görüyorum ki Boluluların gerçekten Ankara'da büyük bir güç olduğunu ilk bakışta hissedebiliyorum. Daha önceki yıllarda çokça girişimler oldu ama böylesine bir kalabalık herhalde hiçbir toplantıda bir araya gelmemişti. Ben gerçekten tekrar tebrik etmek istiyorum. 80 bin Bolulu hemşerimizden bahsedildi. Hakikaten büyük bir güç. Bolu ili gerçekten Türkiye'nin göz bebeği illerinden birisi. Kendi memleketim diye söylemiyorum. Bütün Türkiye'nin göz bebeği ama yeterince bir araya belki gelemiyoruz. Bu sebeple Bolu'nun tanıtımına, gelişimine yeterince belki de katkıda bulunamıyoruz. İnşallah bu ve benzeri toplantıların Bolu'nun gelişimine veya Bolulu hemşerilerimizin başka illerde de olsa bir araya gelmesine, ortak duygu düşüncelerimizin geliştirilmesine destek olur, faydalı olur diye düşünüyorum. Ben de platformun çalışmalarını destekliyorum ve kendilerine başarılar diliyorum.
Meslek hayatım boyunca da hemşerilerimle her zaman iç içe olmaya gayret ettim. İster Ankara'daki çalışma zamanlarımda, isterse Bolu'daki çalışma dönemlerinde. Bolu'da belki 3 yıl çalıştım ama gerçekten belki 10 yıllık süre gibi yoğun bir çalışma dönemim oldu ve o günleri unutamıyorum. Gerçekten sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Sözlerimi uzatmak istemiyorum. Programımız devam edecek. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Tekrar afiyet olsun. Artık eğlencemize geçelim. Yavaş yavaş müzik.